Şimdi e, Allah ile kullar arasındaki alaka, ilgi Eles Meclisi'nde e, Cenab-ı Hakk'ın e, ruhları halk etmesiyle başlıyor ve onlara Elestü birabbikum, ben sizin Rabbiniz değil miyim? Kalu dediler ki bela evet sen bizim Rabbimizsin. E, Allah ile kul arasındaki münasebet, irtibat e, o mecliste başlar. Daha doğrusu yaratılışı ile başlar. Efendim e, sonsuz devam edecektir. Şu anda devam ediyor. Sonsuza dek de devam edecektir. Tabi e, ruhun hakikati hakkında insanoğlu e, ciddi araştırmaları yapmış. Nedir bu diye sormuştur. Dikkat ederseniz biyolojik olarak ruhun tarifiyle psikolojik ve felsefi olarak ruhun tarifleri aynı şeyler değildir. Bu da e, ruhun farklı farklı e, varlık oluşundan değil, insanın ruh hakkındaki bilgisinin noksan oluşundan kaynaklanıyor. Felsefeciler ruha farklı bir mana yüklerler. E, psikologlar daha farklı izah ederler. E, işin e, fizik boyutunda hareket eden ilim adamları ise ruhu daha farklı anlatırlar veya tarif ederler. Bendeniz e, biraz da psikoloji dersi verdiğim için meselenin mahiyetini bildiğimden konuşuyorum. E, İslam ile İslam'daki ruhun tarifi ile efendim e, müsbet ilmin tarifi arasında dağlar kadar da fark vardır. Evvel emirde o noktaya geçmeden şu hususu hemen belirtmemizde fayda var. İnsanın aslı nedir? E, Cenab-ı Hak e, Adem Aleyhisselam Efendimizin yaratılışından bahsederken ona ben kendi ruhumdan üfledim. Nefa ettim. Şimdi e, Hazreti Adem'de olan nefay ilahi, yani ruhu ilahi her insanda mevcuttur. Hayat dediğimiz zaman hatıra gelen de Allah'ın nefası olan o ruhtur. Beden içerisindeki tasarrufu hayattır. Bu beden organizmayı terki de ölümdür.